E, sürgün kararı çıktıktan sonra trenle e, memleketten ayrılıyorlar.
Evet.
Hanedan mensupları nerelere dağıldı? Nerelere gitti?
Ha.
Hangi ülkelere?
Bazıları e, Macaristan, Avusturya'ya gittiler.
Hı hı.
Bulgaristan'a, yani Balkanlar diyeyim, Orta, Orta Avrupa. Bazıları Arap ülkelerine gittiler.
Hı hı.
Ee, Suriye, Lübnan. Ee, Ondan sonra bazıları da Batı'ya gittiler. Ama hiçbiri Almanya'ya gittiğini bilmiyorum. Hep Fransa'ya, birkaç tanesi İtalya'ya. Fransa, en çok Fransa'ya gittiler.
Hı hı.
Çok enteresan, Fransa onları çok iyi karşıladı. Ve o zamanlar bütün o <clears throat> Avrupa ülkelerinin büyük çoğunluğu e, kraliyettiler. Yani yeni veyahut yeni kraliyetten cumhuriyete dönmüş ülkelerde, Almanya gibi, e, İtalya gibi.
Hı hı.
Ama e, e, annemle babam Fransa'ya gidince Fransa tek yani cumhuriyet olan bir ülkeydi. Başka cumhuriyet ülkesi yoktu Avrupa'da o zamanlar. Belki İsviçre vardı falan.
Hı.
Ee, ama Fransızlar çok e, önem gösterdiler ve bütün ailemize Fransız pasaportları verdiler.
Hı hı.
Ama Fransız tabası olmadık, e, olmadan. Onlara taba e, Osmanlı yazıyordu. Ben, ben dahi otuz kırk yaşına kadar Osmanlı pasaportum oldu.
Hı hı.
Yani vatan, vatandaşlığım Osmanlı'ydı. <laughs>
Aslında bu söylediğiniz önemli çünkü sizin hatıralarınızda geçen bir husus var. Ee, siz Osmanlı tebaasısınız. Ee, hudut polisi e, pasaportu gördüğünde bu Osmanlı neyin nesi diyor.
Evet, burada, burada Türkiye'de, evet.
Onu anlatabilir misiniz? Evet.
Evet, ilginç çünkü ben artık adeta kırk yaşındayım. Dünyayı dolaşmışım. Yani Amerika'ya gittim, Asya'ya gittim, Avrupa'yı biliyorum, Afrika, Güney Afrika, Kuzey Afrika'yı biliyorum. Ama kimse bana Osmanlı nedir demedi. Yani <laughs> Fransız pasaportumu gösterirdim, Os- Osmanlı derdi. Öyle geçerdim. Ama buraya geldiğimde ilk gelişimizde bin dokuz yüz yetmiş dörtte izin çıktı. İzinden bir, böyle bir, bir ay sonra geldim. Ee, ve benimle kuzenim Ömer Abdülmecit geldi. İki, benden, benden bir yaş küçük o. Yani aynı nesiliz. O da İngiltere'de yaşıyordu. Biz beraber geldik ve pasaportumu gösterdiğimde baktı, buradaki Türk İşte polisi dedi ya nasıl Osmanlı, bu Otoman nedir dedi.
Hı.
Ben de dedim Otoman Osmanlı'dır dedim. Ama Osmanlı yok dedi. Ben de dedim olmayan adamla vaktini geçirme. Madem ki yokum <laughs> bırak geçeyim dedim. <laughs> Böyle bir şaka yaptım ama olmadı. Dedi ama e, olamaz Osmanlı dedim. Sonra gene bir şaka yaptım. Arkamda Ömer vardı. Kuyrukta. Ben evvel gittim. Kocaman kuyruk var e, hudutta.
Hı hı.
Ve Ömer de biliyorum aynı pasaportu var. Dedim, de, onu çağırdım ve dedim e, polise bak bir Osmanlı daha var. Arkada da uzun bir kuyruk var dedim.
Hı hı.
<laughs> Sonra adam Ömer'in pasaportunu görünce böyle panik oldu. Kulübesini kapadı gitti.
Hı.
Sonra amiri geldi ve amiri <laughs> buyurun efendim filan dedi, girdik.
Evet.
Evet.
Peki diğer ülkelerde bu Otoman, işte Osmanlı filan diye siz anlattığınız, yani sormamışlar hoş ama sizi Fransız zannedip mi gönderdiler yoksa bir Osmanlı varlığından haberdarlar, konuya hakimler de mi sormadılar sizce?
Vallahi. Vallahi öylesi de var, öylesi de var.
Öylesi de var.
Ama ama genellikle Avrupa'da Otoman, yani hele İngiltere, İskandinavya, Belçika, Hollanda, kraliyet olan yerlerde Osmanlı'yı herkes biliyor yani prens olduğumuzu biliyorlar yani.
Peki.
Mesela ben benim e, diplomam bile filan hiç Mister demez, Prens der.
Öyle mi?
Evet. Mesela Ömer öyle yani baş, başka title'ımız yok yani bir rahipsen Reverend der, askersen Major der, bilmem doktorsan doktor der, prensen de prens der.
Hı hı.
Yani herkesin bir unvanı var.